Herkese merhaba arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz.
Red.
Immersive'deyiz. beş bin liramız var.
M G
Bu spin atsın, bu spin oynamayacağım.
and
Uzun süredir video atamamıştım. Twitch yayınlarına yüklendik. Biraz da e, Covid falan atlattım.
token
Ama eski düzen artık düzenli video çekmeye başlayacağım.
ten.
Sizler nasılsınız? Neler yaptınız? Görüşmeyeli. Bu arada ne yapmış?
That's a close.
on, on yedi. Güzel, fena atmıyor. Fena attığı söylenemez. Bakalım. Biz gelince tabii her zaman değişiyor bu attıklar ama.
Winning number is from Danish section.
Şimdi.
Even and low number is from third column and first dozen.
Top çok sekiyor. Çok fazla sekiyor.
Flower at this time. My congratulations. Believe the best please, and don't forget about how to get winnings.
Şöyle bir ufak girişimizi yapalım. Şu beş on bir tarafını bir tık daha basacağım.
Spin time.
Kaydırdık mı? Allah, kaydırdık. Şöyle ince bir girişimizi yapalım. altı yüz lira bahiste. Biliyorsunuz çok büyük hedeflerimiz yok zaten. beş on yaptık mı yetiyor. Allah bereket versin diyoruz. Kâr cebe yakışır diyoruz. Paramızı çekip devam ediyoruz. Bu arada aşağıya linki bırakacağım. Canlı yayınlar için. Çok güzel bir yanına giriyorsun.
Number
Olur. Aynı para var zaten.
a black number from
Genelde her akşam Twitch'te etkinliğimiz oluyor. Eğlenceli de oluyor yayınlarımız. Zaten çoğunuz biliyor ama bilmeyenler aşağıya linki bırakacağım. Bir ziyaret edin. Bir gelen bir daha kopamıyor zaten bizden. Güzel. Şimdi
twenty-four black. Thank you.
burada gezecek bu top gene bence.
Congratulations.
Top yine bence burada gezecek.
Spin time.
Kaydırdık bahsi. Ya kaydırmadık. dört uzatmalar aldık pardon.
That's a close. Thank you.
dokuzda falan iyi varız. birde, dokuzda. Boş gelmesin. on dörtteyiz. Boş gelmesin yeter bize. yedi. Üst bölgede kalacak gene zaten bu top. Büyük ihtimalle. Yürü. on dört olur. Olur. Şeyde de yüz yirmi lira vardı zaten. on dörtte de yüz lira var. Güzel.
Belongs even and low number belongs to second column and second dozen.
Şimdi otuz bire girmesinden iyidir. yirmiye girmesinden iyidir. Güzel. Şimdi <clears throat>
twenty red. This is the coldest number of the wheel.
Thank you.
Yine mi acaba diye düşünüyorum ama.
Same time.
Şöyle yapalım. Çok mu girdik? Yok, hayır. Zaten büyüklerden birine girerse hedefimizin üstüne çıkmış olacağız.
Not too close, thank you.
seksenlikler gelirse çok az bir miktar eksiğimiz kalmış olabilir. Bakalım. Hadi çocuğum. Yap double'ını, tertemiz gidelim. on bir olmaz be. on bir olmaz.
Winning number of this game is from third section. Odd the number from second column.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
And enjoy. Winning number is eleven black. Thank you. Very strange. See you.
Ben yine ısrarla aa, kurpiye değişti. Bu spin aslında çok yüklenmeyelim. Şu üç tarafına bir beş bin liraya ana kasaya kadar çekeceğim. Çok yüklenmeyelim. Kurpiye değişti. Biraz dengesiz oldu ama kırklıklar da kurtarır. Kurpiye değiştiği zaman masanın illaki bir dengesi değişiyor çünkü. Yapıştır kızım o topu üçe. Oho, olsun.
On this time, the winning number is high. The number from the third column and the color is black.
<clears throat> Sorun yok.
Number is one of the coldest numbers of the year.
Zarar olmasın yeter.
So, ladies and gentlemen, and the winning number is
Sesimi de boru gibi biraz üşütmüşüm. Ayıptır söylemesi, akşam <laughs> buz gibi biraları götürdük.
one black. Congratulations to the winners first, and ladies and gentlemen, now it's time to play some roulette.
Abi
Thank you. Good luck to you all.
ben diyorum ki yine burada.
And alright, and then the spin is going to take place now. Let's go.
Çok mu oldu? Yok, çok olmadı. Bir hadi yavrum. bir otuz üç. Güzel paralar var buralarda.
And
otuz bir hele zaten efsane. otuz bir oyun bitiyor tabuluna. <clears throat> Kaldırıp on üç atarsa karşı işte sıkıntı. Ah be.
so this time the winning number is uh, high and even number from the bottom color red.
Masanın bütün düzeni kaçtı.
Number
İşte bir kurpiye değişmeden önce bir kurpiyeyi kafamıza aldıysa abi hemen orada çat çat işi bırak, bitirip gitmek gerekiyor.
so this one is
otuz dört.
thirty-four. Thank you. My congratulations to everybody who won in the case. If you want to take part all you need to do is to play
Bu spin bir atsın. Aslında şu üç tarafını bekliyorum. yirmi beş tarafını bekliyorum ama bunu bir atsın abi.
time done.
As otuz altı da atabilir. Şu taraf gibi ama bakalım. Her spin bahis alacağız diye bir şey yok.
Time good luck.
Almayanı dövmüyorlar sonuçta.
This time the new number is high and odd number from the first, from the second column and third dozen.
Ah be. Neyse.
The color is black, and for the third time high.
üç içimden geçiyordu aslında. üç komşuları da geçti ama. Çok kontrpiyede kaldım. Bir alt tarafa gitti aklım.
So this time ball landed on third black.
Sıkıntı yok.
Thank you, and winners, my congratulations to you. <clears throat> And now it's time to place the bets for the next game. Good luck to you, of course. And let us see now if take place. Let's do it.
Yine çok girmeyeceğim. Güvenmiyorum çünkü çok fazla. Ufak ufak toplayacağız. Biraz uzuyor ama video, yapacak bir şey yok.
Some better place good luck.
Ee, kızım nasıl atıyorsun bu topu be? Nasıl atıyorsun bu topu be?
High, and new number is in the zero section.
Allah belanı versin. Tövbe estağfurullah.
The color is red, and also this number is from the first Uh, first column, third dozen. So ladies and gentlemen, this time ball landed on twenty-five red. Thank you. My compliments to everybody who won in any case. If you want to take part in the next round, all you need to do is to place your bet now. All right, so let us take place.
Şöyle
Let's do it.
çektik bir iki bin liraya kadar. Ya arkadaş bir durdurduğun yerde.
So ladies and gentlemen, thank you. That's a case. Good luck.
Tier'ın sıfırlı beşleri güzel olur. on, otuz, beş. Allah belanı versin ya.
This time is lovely number from the zero three section.
Bu ne biçim bir muhabbettir.
From the third column, first dozen, one of the hottest numbers of the wheel. So ladies and gentlemen, and the winning number this time is twelve red. Thank you, and my congratulations to you.
Artık
And now is but thank you. So good luck, and let us see now.
artık ne Allah ne verdiyse girmek zorundayız. Hem güvendiğimiz bir yer. Ama tabii belli de olmaz. Şeytan işi.
So ladies and gentlemen, that's
Ya herru ya merru dedik bakalım. Düş altıya, bizi üzme işte. Yorma bizi. Düş altıya. Düş bebeğim altıya.
this time the winning number is a low and even number from the first column and first dozen, black, one of the hottest numbers of The world.
Olur. Dört de olur. Sekmese sıkıntıydı. Düştüğü yerde kaçabileceği bir yer yok zaten.
And the winning number this time is
Tamam. Ana kasaya gelip kendimizi biraz topladık şimdi abi.
to everybody for winning, ladies and gentlemen, your new luck is
Tek korkum kendi bölgesini tekrar etmesi.
available now.
Başka bir korkum yok. Ama artık hadi dön şu tier'a. Dön bebeğim. sekiz olur, on olur. Hadi bilemedin oradan sektin on dört olur.
Casino.
Gir artık tier'a. Hadi. Arkada da on iki var, yirmi dört ihtimali de var. Güçlü yani.
And the winning number this time number
Olur, ne yapalım. Girebileceği en düşük yere girdi ama boşa girmesin. on dörde giriverse işte.
from the work line.
Tertemiz.
So ladies and gentlemen, and the winning number this time is
<clears throat>
thirty-one black.
Sıkıntı yok.
My compliments to you, this person. Now it's time to place your bets on the screen.
Şimdi.
All right. So just one second. And another spin now.
Ulan on bir falan yapar mı acaba dedim de. Çok güvenmiyorum. Gene yüklenmeyeceğim burada. Acelemiz yok abi.
So thank you, and that's a play.
Amacımız para kazanmak. Çok zorluyor masa ama bu savaştan galip çıkacağımıza inanıyorum.
This time the winning number is high and even number from the color for that, and the color is red, and all these numbers from the
Olur. En azından zarar değil.
high number. All right. So ladies and gentlemen, this time ball landed on thirty-six red. Thank you so much for this round, ladies.
Şimdi.
My congratulations on your team. Nice betting time from my future team.
Ulan altıya döner mi yirmi altıya? Dönmez.
All right, another spin now is going to take place. Let's casino.
Dönmez abi. Ver bir katla. Çünkü on sekiz çok fazla yapıyor otuz altıdan sonra.
It's a close now.
Girdiği gibi zaten oyun bizim için bitti. Daha fazlası var. Hadi bebeğim.
And the winning is low winning number from the work line section.
Olur, o da olur. Güzel.
The color is red. Numbers one, highest numbers on the
Güzel. Hani diyoruz ya yine mi güzeliz, yine mi çiçek diye.
ladies and gentlemen, and the
Hedefimize ulaştık sanırım.
is fourteen black red.
Aynen. beş yüz lirada, beş yüz yetmiş dokuz lirada artısı var.
And B
Arkadaşlar videoyu çok da uzatmıyorum. Hedefime de ulaştım.
one.
Dediğim gibi aşağıya canlı yayın linklerimizi bırakacağım. Discord linkimizi bırakacağım.
All.
Bir aile gibiyiz zaten. Bilenler biliyor. Çoğu insan biliyor. Hepinizi bekliyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.